Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Duo Squad Livik'teyiz hocam. Oo indiler. Benim biraz daha şöyle ileriye doğru insem iyiydi ama inemedim. Ve adam arkama indi. Silah. Allah için silah ver ya oyun. Tamam verdi. Verdi verdi verdi. Öyle bir şarkı vardı ha. Verdi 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 falan. O adam aşağı atladı. Ne oluyor kardeşim orada? Bir dakika seni bayayım bir wizard. Oğlum kilimi niye çalıyorsun? Aa, ben mi kill çaldım orada? Ne oldu lan? Yo, adam vurdum direkt. O adam orada birini bıçakladı ha. Yakın adam var. Hemen önümde. Bir dakika kardeşim. Ne bu şiddet bu şeyler? Seni bir bayayım hocam. Ver bakayım oğlum. Çabuk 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 kit ver, bir şey ver hocam. Bugün Duo Squad ya dağıtacak ya. Aha. Aha. Bir daha paraşüt açtı biri. O nereye indi lan? Aa, önüme inmiş, gördüm onu da. Biri M iki sıkıyor, onu darlıyor galiba. Kardeşim sal o benim kilim kuzen. Şimdi bunu baydı mı kuzen ya? Yo, baymamış. Bu da aşağı atlamış, tamam. Güzel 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 infosunu aldığımız iyi oldu hocam.
Marked a location.
İki kişi bunlar. Kolay gelsin Mert'ciğim. Lan bir canı var ya. Tamam onu da baydım. Şu M dördü de versene bana. Öbür baygınımı da çektim. Onu da çektim. Şuradan bir baygınım yüzerek geliyordu galiba. Onu da çektim. Biri molotof atıyor hocam. Aa, gördüm molotofu nereden attığını galiba. Şuradan bir yerden attı ha.
Marked a location.
Bir doksanın birini aldım. Ne oluyor hocam burada? Geldim geldim. Orada mı? Tamam. E, orada kimse yok. Aa, üstte. Ben baydım onu Mahmut, merhaba. Merhaba. <laughs> Mahmut bu nasıl nick lan? Tam son adam kulede. Biliyorum onun da infoyu. Mahmutçuk kendini kaldırıyor şu an. Kaldırdın mı Mahmutçum? Kaldırma kardeşim. <laughs> Sen bundan gel, o kendini kaldırmayı al istersen. Bende var. Aha. Geldik birader. Durun, vurmayın birbirinizi bir. Botçuk musunuz lan siz? Yo. Tuttum mu lan seni? Tutamadım mı? Ben birine baydım. Çektim de onu. Kalabalık ama dikkat et.
Çok iyisin lan. Öbür kamuflajlı. Aha, aldım sesini. Vallahi aldım sesini aynen. Bir tane daha var orada. İki tane daha var. Helal sana, çok iyisin lan. Öbürü de geliyor aynı yer. Aa, bu botmuş, tamam. Şunu çekelim, kendilerini kaldırmaları var. Ben bir kit basacağım, etrafta sıkanları verdi. Vatoz yukarıda mı kaldı? Tamam, alırız onu, dert değil. Yo. Aha. Gördüm gördüm, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Oo, aşırı fazla vurdun, gördüm. Tamam, ben bir mermi atıp çaldım bunu, haberin olsun. Bir, bir tık hırsızlık oldu. Adam var önümüzdeki çatı, ha, bot. Selamünaleyküm lan, ne kadar gerçek adam gibi. Aha. Dur dur dur. Acil Vatoz'a gelsene. Tamam, indim ben aşağı. Gel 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 gel. Birader bize niye sıktın? Bu evden sıkmadı mı? Aynen. Merhaba. Ne haber? <laughs> Narkoz. Şu P doksan reload edeyim de. Aa, bir tane daha botçuk lan, ne kadar botçuk var ya. Bir dakika. Aa, botumu çaldı. Onu da çaldılar. Botum baygın galiba, bir dakika. Adama bir sürü vurdum, arkasından vurdular. Aynen. Ben botu aldım. Az gelsene onu alıp. Gelsene onu alıp canım. Sal bana. Eve mi geldi o? Gördüm. Selamünaleyküm. Kardeşim hiç gözükmüyor lan yatınca. Bu tek miymiş burada ya? Bu arada. Aa, araba gidiyor. Kalabalıklar he. Biri indi. Gördü bizi. M yirmi dört deniyor. Oha, vurdu bana M yirmi dörtle. Şaka mı bu? Bir dakika, şu canları toparlayayım, geri döneceğim. Geleceğiz beyler. Sıkıntı yok. Arkada bot var ama şu an botluk bir durum değil. Tuttum mu seni? Selamun aleyküm aslan kral. Adam bak bot kıyafeti giymiş. O da baygın, canım hiç yok. Kendini kaldırmıyor değil mi kimse? Arkamızda mı? O bot gibi ya.
Watch out!
E tamam da benim bütün baygınlar geldi mi buradaki ya? Anlamadım ben. Tam anlamıyla anlamadım ama hallettik gibi ya. Aslan Kral yirmi bir he. Aa, burada adam varmış. Bak kendini kaldırmış, biliyorum ben çünkü bir tanesinin kendini kaldırması vardı. Hmm, şunu at. otuzu almam lazım. Aa, sona kalana bak ya. Hadi bunu sen vur, senin kilin olsun. <laughs> Evet evet, mızraklı onu. <laughs>
Victory belongs to us.
Helal. Arkadaşlar yirmi bir bende, beşte kız arkadaşımda yirmi altı killi bir Livik maçıydı. Vatoz'u yine konuşturduk hocam. Videodan keyif aldıysak kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.